Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Gündemde olan problemleri sizlere sunmaya devam ediyoruz. Bir önceki videoda 30 günlük yevmiye alan kamu işçisi arkadaşları bilgilendirdik. 30 günlük kurumunuzda yevmiye alıyorsanız, 31 çeken ayda da 30 gün alıyorsanız arkadaşlar 5 gün yılda düşük yevmiye alıyorsunuz. Bilginiz olsun. O problemin videosu kanalda var. Videonun altında Memurlar Haber yazan yere tıklayın. Kanal sayfasına son eklenen videolarda o videoyu bulabilirsiniz. Gel gelelim bu videonun konusuna. Pandemi ödemeleri vardı biliyorsunuz. Öz Sağlık Sendikası hem Aile Bakanlığı'nda hem Sağlık Bakanlığı yetkili sendika 500 TL ödeyeceğini söylemişti. Aile Bakanlığı'nda başlamıştı ödemeler ve şimdi de Sağlık Bakanlığı'na ödeme geldi. Bakın grup grup hangi ilde ne zaman alacaksınız? Yetkili sendika üyeyseniz Öz Sağlık Sendikası'nın bilginiz olsun arkadaşlar. Ödemeler başladı Sağlık Bakanlığı'nda. Daha doğrusu başlayacak diyelim. Hep 8. ayı görüyorsunuz. Ağustos ayında başlayacak diyelim. Daha doğru olacak. Hatalı konuşmayalım. İstanbul 2. bölgede 12. grup 9 Ağustos. İstanbul 4. bölgede 10 Ağustos. İstanbul 3. bölgede 11 Ağustos. İzmir, Kayseri, Kırıkkale, Kırklareli, Kırşehir 12 Ağustos. Kilis, Kocaeli, Konya, Kütahya, Malatya, Manisa 15 Ağustos. Mardin, Mersin, Muğla, Muş, Nevşehir, Niğde, Ordu, Osmaniye, Rize 16 Ağustos. Samsun, Sakarya, Siirt, Sinop, Sivas, Şanlıurfa, Tekirdağ 17 Ağustos. Şırnak, Tokat, Trabzon, Tunceli, Uşak, Van, Yalova, Yozgat, Zonguldak 19. grup olarak 18 Ağustos'ta almaya başlayacak. Not 1. İllerin tüm ödemeleri tamamlandıktan sonra yapılan yeni üyelik, giriş, bankadan gelen hata ve iadeler 25 Ağustos 2022 tarihinden sonra ödeme yapılmaya başlanacaktır. Not 2. Tüm illerin hata iade takibinin sağlanması için gruplara göre görev dağılımı yapılacaktır demiş. Bilginiz olsun arkadaşlar, grup grup gidiyor. 1'den 8'e kadar gruplar daha önce olacak. Bilginiz olsun arkadaşlar. Hatta olmuş da olabilir. 12. gruptan 19. gruba kadar iller bu şekilde arkadaşlar. Sağlık Bakanlığı yetkili sendika, Öz Sağlık Sendikası'nın ve Aile Bakanlığı 500 TL pandemi ödemeleriyle ilgili. Önce Aile Bakanlığı'nda geçen ay ödemeler başlamıştı. Şimdi Sağlık Bakanlığı'nda devam ediyor arkadaşlar. Durum bu şekilde. Gelişmeleri vermeye devam edeceğiz. Bütün kamu işçisi arkadaşları kanala abone olmaya davet ediyorum arkadaşlar.